Mastercam iki bin yirmi dört yeniliklerine hoş geldiniz. Mastercam iki bin yirmi dörtte yeni grafiksel düzlemlerin beş eksenli deliklerde nasıl göründüğüne hep birlikte bakalım. Burada bir delik delme operasyonu hemen açıyorum. Eğimli yüzeylerde delikler var. Bunlar on dört tane. Mouse'la birini seçtim, kontrole basarak anında hepsini seçti. Bu seçim sayfası yine yeni. Burada mesela zigzag nasıl bir sıralama yapacağını gösteriyor. Zigzag seçtim. Takımı seçiyorum hemen. on yedi numaralı takımı seçelim. Takım eksen kontrolü önemli. üç eksen yerine beş ekseni seçiyorum. Tümüne uygula diyor. Okey. Daha sonra bağlantılandırma sayfasını açtım. Bakın burada emniyet mesafesi grafiği de var. Grafik olarak düzlemler var. Bu şimdilik burada kalsın. Kapatıyorum. Biraz yukarıda oldu ama sorun değil. İstersek bunları saydam da görebiliyoruz. Bakın saydam kalsın. Uç telafisini burada kapatayım ilk etapta. Takımın deliğin derinliği burada kırmızı. Şunu seçebiliyorum. Değiştirdim, bir miktar aşağıya kaydırdım. Yani bunlar, bu da mesela bakın buradan aç kapa yapabiliyorum. Mavi olan geri kaç, geri kaçma, geri çekilme mesafesi. O biraz fazla olmuş. Aşağı indiriyorum. İnteraktif olarak bakın grafiksel mouse'la tıklayarak kritik derinlikleri düzlemlerle seçiyorum. Bunu kapatıp uç telafisini açtım. Uç telafisini biraz aşağı indireyim. Daha fazla çıksın. Tekrar onu da açtım. Farklılaştı bakın. Bunu da açtım. Tamama bastım. Anında beş eksen takım yolunu oluşturmuş oldu. Bunun simülasyonunu da hemen görelim. Bakın iki bin yirmi dörtte beş eksen takım yolu yapmak çok daha basit. Burada grafik olarak yukarıda fazla olduğunu görüyorum. Buradan bakın mouse'la aşağı çekiyorum emniyet mesafesini. Değiştirdiği anda anında değişmiş oluyor. Yani beş eksende takım yolu yapmak çok daha kolay oldu iki bin yirmi dörtte. Yeni grafiksel düzlemler sayesinde kullanıcıların iş akışlarında büyük bir gelişme ve kolaylık oldu. Bu sayede delik derinliklerinin ve bağlantı yüksekliklerinin kolaylıkla görselleştirilmelerine ve yine mouse'la tıklayarak anında güncelleştirmelerine büyük olanak sağlıyor. Bu çok önemli bir programlama iş akışında bir yeniliktir. Mastercam iki bin yirmi dörtte bunun gibi birçok yenilik var. Bizi izlemeye devam edin. Dinlediğiniz için teşekkürler.